Merhabalar, ben Fatma Güngör, Erciyes Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü Türk Dili Edebiyatı Anabilim Dalı, Eski Türk Edebiyatı Bilim Dalı'nda kıymetli hocamız Profesör Doktor Atabey Kılıç danışmanlığında yüksek lisans eğitimimin tez dönemindeyim. Bu çekmiş olduğumuz video 12. videom, tez tanıtım videomdur. Bu videomda Başkâtib-zâde Râgıb Bey Aile Mecmuası'nda 1B varağında başlıklardan bahsediyordum. Bu videomda da bir diğer başlığından bahsetmek istiyorum. Bu başlığın ilk öncelikle yazımını zikredecek olursak şu şekilde yazılmıştır. Iyd Adha İlan Mütesellim A İlamı Sureti Sinin 1. Burada bahsedeceğimiz temel husus Iyd, Adha, İlam kelimelerinden bahsetmek istiyorum. Özellikle Iyd Adha üzerinde duracağım bu videomda. Iyd ismi müzekker Arabi bir kelimedir. Bayram, tebriki ırk, Iyd, bayram tebriki şeklinde zikredilmektedir. Aynı zamanda Eidül Adha, Kurban Bayramı olarak geçmektedir. Adha kelimesi Kamusu Türkiye'de ismi müzekker, Adha gayri müstameldir. Kurbanlar Eidül Adha, Kurban Bayramı yalnız bu tabiriyle kullanılmaktadır şeklinde zikredilmektedir. İlam kelimesine bakacak olursak ilam kelimesi ismi müzekker Arabidir. Burada bahsedilen bildirme, anlatma, efham, resmi bir tahririn altına yazılan bir meclis veya heyetin kararı şeklinde zikredilmektedir. Burada bahsedeceğimiz temel konu kurban. Iyd Adha kelimesi üzerinde durmak istiyorum. Iyd adı üstünde bayram anlamı demektedir. Aynı zamanda İdiye şeklinde de edebiyatımızda kullanılmaktadır. İdiye, divan şairlerinin büyüklerinde ithafen kaside yazmak için değerlendirilen fırsattan bir diğeri olarak geçmektedir. Aynı zamanda Iyd Adha, Iyd Fıtır, Ramazan Bayramı ve Kurban Bayramı olarak zikredilmektedir. Kasidenin teşbip, nesip kısımlarında bayramlardan bahsedilmektedir. İdiye, Bayramiye şeklinde de anılmaktadırlar. Aynı zamanda bayram tasvirleri yaparak o dönemdeki milli ve yerli unsurlardan da bahsedilmektedir. Aynı zamanda şair bunlardan bahsederken caize karşılığında da güzel bir eseri ortaya koymuş olduğu söylenebilmektedir. Bayram özelliklerini anlatırken tasvirler altında şükürler, edalar, bayramın usulüne, bayramın usul şeklinden bahsedilmektedir. Bayram yerleri, törenleri, mahalleleri, milli unsurlarından, tasvirlerinden bahsedilmektedir. Kur'an-ı Kerim'de bahsedilen bayram kelimesi ve bayramın oluşması, özellikle Kurban Bayramı'nın nasıl terennüm ettiğini gösteren ayet, yani Sureye bakacak olursak Saffat Suresi Kur'an-ı Kerim'de 37. sure olarak geçmektedir. 23. cüzdür. Bu Mekke döneminde nazil olmuş bir suredir. 182 ayettir. Adını birinci ayetinden almıştır. Saffat, saf saf anlamında dizilenler olarak bahsedilmektedir. Aynı zamanda Kur'an-ı Kerim'de çok sık zikredilen iki tabir üzerinde durulmuştur. Birincisi tevhid, ikincisi ise öldükten sonraki ahiret hayatından bahseden kısımdır. Burada bahsedilen Hz. Nuh peygamberden itibaren hak ile batıl savaşlarının, hak ile batılın mücadelesinin başladığı dönemden itibaren anlatılmaya çalışmıştır. Saffat suresi 5 temel üzerine binaen nazil olmuştur. Burada bahsedilenlerden ilki ise kainatın düzeninden bahsetmiş. İkinci olarak ise gerçekleşmesi muhakkak olan ahiret inancından ve ahiret inancından bahsettikten sonra cennet hayatındaki bazı yerleri tasviri şeklinde anlatılmıştır. Cennet yerlerinin tasvir edildiği özellikle 11 ve 74. ayetlerindendir. Bunun yanında Hz. Nuh, İbrahim, Musa, Harun, İlyas, Lut, Yusuf peygamber konu edilmiştir. Bunlardan İbrahim ve İlyas peygamberin bulunmuş olduğu toplumdaki tevhid mücadelesinden bahsedilmiştir. Aynı zamanda Hz. İbrahim peygamberin oğlu İsmail'i kurban edişi ve Halil ünvanını alışıyla birlikte göstermiş olduğu, Allah'a vermiş olduğu ahdini yerine getirmesiyle birlikte bu ayet üzerinde zikredilmektedir. Peygamberimize hitapla başlar. Cahiliye Araplarının kız çocuklarının olmasını istemedikleri halde meleklerin Allah'ın kız çocuğu olarak telakki edilmesine bir soruyla cevap verilmektedir. İkincisi ise Cenab-ı Hakk'ın peygamberlerin ve dolayısıyla müminlerin mutlaka zafer kazanacağı ve bunların müjdelerinden bahseden bir sure olarak zikredilmektedir. Kurban kelimesine geldiğimiz zaman kurban kelimesi yakın olmak, Allah yolunda kesilen koyun, dana, manda, sığır gibi hayvanlar olarak zikredilmektedir. Aynı zamanda yaklaşma anlamı vardır. <clears throat> Bunun yanında halk ağzında kurban şeklinde bir nida, sevgi gösterisi olarak kullanılmaktadır. Arabi aylardan Zilhicce ayının 10'unda başlayan ve kurban kesimiyle birlikte etlerin pay edilmesiyle 4 gün süren bir bayramdan bahsedilmektedir. Kurban kelimesi sadece İslam dininde değil, diğer dinlerde de zikredildiği görülmektedir. Latince kökenli olan sacrifice, yani kökünden kutsanmak anlamında kullanılmaktadır. Operayı Tanrı'ya hediye sunma, takdim anlamında çeşitli kelimelerdir. Aynı zamanda eski ahitte bağış ve vergi karşılığında minha, yaklaştıran şey anlamında gorban ve kutsal kelimeleri ifade eden zeban anlamında kullanılmaktadır.
Daha çok İslam literatüründe ibadet amacıyla kesilen uhdiye ve eti için kesilen hayvana da zebiha adı verilmektedir. Udhiye hayvanı kurban bayramını kuşluk vakti, duha vaktinde kesildiğinden dolayı udhiye anlamı verildiği söylenmektedir. Aynı zamanda kurbanın çeşitli şekilleri vardır. Hac ve umrede kesilen kurbanlara hedey kurbanı veyahut da kesilen hayvanın büyükbaş veya küçükbaş olmasına bağlı olarak bedene veyahut da dem anlamı olarak ayrılmaktadır. Aynı zamanda şöyle bir dipnot düşersek umrede kesilen kurbanlar sadece cezai işlem olduğundan dolayı umrede kesilen kurban olarak adlandırılmaktadır. Yeni doğan çocuklar için saçlarından dolayı akika kurbanı adı verilen kurban kesilmektedir. Bunun yanında adak ve kefaret kurbanları diye de adlandırılmaktadır. Bunun yanında İslam öncesi dinlerde de kurbandan bahsedecek olursak kurban tapılan tabiat üstü varlıklara veya varlıklara yakınlaşmak şeklinde sunmak, bir şeyleri istemek ya da bunların günahlara kefaret olarak Tanrı'ya sunulan bir hediye olarak adlandırılmaktadır. Tabiat üstü güçlere sunulan nesne veya varlıklara aynı zamanda takdime adı verilmiştir ki Tevrat'ta, İncil'de bu şekilde zikredilmektedir takdime. Özellikle öldürme veyahut da boğazlama suretinde kurban şekilleri anlatılmaktadır. Sunulan hediyenin kabul edilmesi de oldukça önemlidir. Burada boğazlama ve takdimeden Kitab-ı Mukaddes'te örnek verecek olursak şu şekilde bahsedilmiştir. Sayılar kitabının 29. babının 39. maddesinde adaklarınızda ve gönüllü takdimelerinizden başka yakılan takdimelerinizin ve emek takdimlerinizin, ekmek takdimlerinizin de dökülen takdimlerinizin ve selamet takdimlerinizin olarak bayramlarınızda bunların Rabbe arz edeceksiniz şeklinde kurban zikredilmektedir. Bunun yanında bu kitapta Leviler kısmında 22. bab 26. maddesinde kurban edilecek hayvanların türlerinden bahsedilmiştir. Özellikle bir buzağı yahut veya bir kuzu yahut oğlak doğduğu zaman 7 gün annesinde kalacaktır. Bundan sonrasında kurban edilecek şeklinde bazı hususlar üzerinde durulmaktadır. Biraz önce de zikretmiş olduğumuz gibi sunulan hayvanların kabul edilip edilmemesi konusunda da bazı hususlar vardır. Bunu da şuradan gösterecek olursak Orta Asyalı Kutsal Bitkiler ve Hayvanlar adlı kitapta kurban kısmında şu şekilde zikredilmektedir.
Ancak bir canlı ya da nesne yok olduğunda kurbandan söz edilebilir. Onu takdim edildiğinde burada şu şekilde zikrediliyor. Allah'a yakınlık olarak dağlar kutsanmıştır ve kutsal olarak dağların üzerlerine sunacakları kurbanlar yerleştirilmiştir. Bu kurbanların kabul edilip edilmemesi onların orada yok olup olmamasına bağlıydı. Burada bir önemli husus da vardır ki kadınların uğursuz sayıldığı için o dağlara ayak bastırılmıyor. Çünkü kurban kutsal olduğu için kadın da uğursuz gördükleri için oraya bayanlara, kadınlara ayak bastırmıyorlar. Onun için ulu ulu dağlar seçmeye çalışıyorlar diyebiliriz. Aynı zamanda antik Yunan dinlerinde yeraltı ve deniz tanrılarına siyah, ateş tanrılarına kırmızı, güneş tanrısı Helios'a suretli bir şekilde atlar sunulmuş. Zeus'a kozmik verimlilik güçlerinin simgesi olarak da boğa takdim edilmiştir. Kurban vasıtasıyla tanrılar, tanrılar sayesinde ise insan ve tabiatın canlı bir şekilde hareket ettiği söylenmektedir. Yani kurban sunulduğu zaman Tanrı'nın yaşadığına, kurban sunulmadığı zaman tanrıların onları cezalandırdığını düşünülmektedir. Mezopotamya, Sümer ritüelleri de bunların içerisinde zikredilebilmektedir. Hititlerin Tanrı'nın yardım ve affını kazanmak mahiyetinde kurban sundukları zikredilmektedir. Dini ve mitolojik Ugarit metinlerinde Mezopotamya ve Kenan özellikle kurban kültürü izleri gösterilmektedir. İran'da adak ve şükürü Hürmüz'e, diğer takdimleri ise kötü ruhları engelleyebilmesi için Ehrimen'e sunulmaktadır. Kurban daha çok biraz önce de dediğimiz gibi kutsanmış kişiler, özellikle burada da bahsettiği vaftiz edilmiş kişiler tarafından kurbanların kesileceği söylenmektedir. Yine Kutsal Hayvanlar kitabında, Orta Asya'da Kutsal Bitkiler ve Hayvanlar kitabında kutsal insanların, rahiplerin veyahut da şaman inancında şamanların o kurbanların başında bulunduğu söylenmektedir. Japon dini Şintoizm'de kurban ve takdimler tanrılara ve ölülere, yani daha çok ölmüş atalarına ve tanrılara sunulduğu söylenmektedir. Onların ruhlarını memnun edebilmek için sunulmaktadır. Çin'de insanları kurban etme kültürü vardır ki bu kültürde Konfüçyüs'le birlikte sona ermiş bir kültürüdür. Hinduizm'de kozmik gücü meydana getirdiğine inanılan ve yaratılışın sırrı kainatın devamını sağlayabilmesi için kurban bağışının olması gerektiği söylenmektedir. Yeraltı ve yerüstü dünyalardan bahsettiğimizde yine mitolojik olarak bundan bahsettiğimizde yeraltı ve yerüstü ruhların olduğunu düşündükleri için iki şekilde kurban kesilmektedir. Bunlardan da bahsetmiştir.
Biraz sonra anlatacağım makalede de halk inançlarında, yani halk edebiyatında inanmış oldukları saçılı saçılı kurbanlar veya kanlı veya kansız kurbanlara geldiğimiz zaman kurbanın kanının yere akıp akmaması, yani sadece hayvanlarla değil de almış olduğun öşürlerle birlikte de bir kurban sunulacağından bahsedilmektedir. Yahudilikte bazı hayvanlar ve yiyeceklerin Tanrı'ya bağlılığını bir işaret olarak ve onların lütfunu karşılamak, affına mazhar olabilmek için sağlayacağı söylenmektedir. Hz. İbrahim'e kadar gönderilmektedir bunlar. Hz. İbrahim döneminde şöyle bir rivayet vardır. Bu dönemde sığır, dana, güvercin, kumru Tanrı'ya sunulmaktaydı şeklinde anlatılmaktadır. Bu bahsetmiş olduğum temel konular İslam Ansiklopedisinde Ahmet Güç Hoca tarafından anlatılmıştır. Merak edenler için kaynakçayı YouTube'da açıklama kısmına ekleyeceğim inşallah. Bahsetmek istediğim bir diğer konu ise bir makale üzerinden bahsetmek istiyorum. Üç yazma metinde Hazreti İbrahim, Hazreti İsmail'in kurban etmesi şeklindedir. Burada Hazreti İsmail'in babası tarafından kurban edilmek istenmesi insanlık tarihinin en önemli hikayelerinden, hatta Kur'an-ı Kerim'de zikredilen hikayelerden bir tanesi olduğu söylenmektedir. Bu hikayeden kısaca bahsedecek olursak şu şekilde zikredilmektedir. Hazreti İbrahim onu kurban etme emrini alır. Yani İsmail kuş boynayacak çağa geldiğinde Hazreti İbrahim onu kurban etme emrini alır. Mekke'ye giderek İsmail'le birlikte odun kesmeye gideceklerini, iple bıçak almasını söyler. Şeytan İbrahim'in önüne çıkarak kendisinin bu işten vazgeçirmeye çalışır ve şeytan taşlama işi haçta da haccın ibarelerinden bir tanesi de şeytan taşlamadır. Şeytan taşlama da Hazreti İsmail'in yolundan, Allah'a vermiş olduğu akitten geri dönmemek için taşlamış olduğu şeytandan bahsedilmektedir. İbrahim'in önüne çıkarak kendisini bu işten vazgeçirmeye çalışır. Daha sonra İsmail ardından da Hacer'i kandırmak ister fakat başarılı olamaz. Oğlunu Sebir Dağı'na vardıklarında İbrahim oğluna gerçeği açıklar. İsmail de Allah'a vermiş olduğu aktin yerine getirmesini ister. Yalnız ellerini sıkıca bağlamasını, gözlerini sıkıca bağlamasını ister. Bunun üzerine Allah tarafından bir koç gönderilir. Bu da kurban olarak kesilir. Aslında burada Halil manasının da gerçekten de İbrahim Peygamber'e bu sıfatın yakıştığından bahsedilmektedir. Çünkü Allah'a vermiş olduğu sözü yerine getirmiştir diyebiliriz. Kurban ritüellerine baktığımız zaman burada da özellikle birçok millette olduğu gibi eski Türklerde de kurban önemli bir ibadetti. Kurban kelimesi Divan-ı Lügat Türk'te uluk şeklinde geçmekte ve kutsanmış, mübarek herhangi bir şey olarak anlatılmaktaydı. Burada da zikredilmekteydi.
Eski Türklerde atalara göre yeryüzündeki ruhlar ve tanrılar kurban kesmişlerdir. Örnek yöneliş amaçlarına göre 4 tür kurban çeşitleri vardır demiş burada. İstenilen şeyi elde etmek için, elde edilen şeye teşekkür etmek için, bir günahı, bir kusuru bağışlamak için veya ilk üründen, ilk avdan vermek diye zikrediliyor. Aslında burada Habil ve Kabil kıssasından bahsedecek olursak burada da almış oldukları ürünlerden Allah'a yine sunduklarını söyleyebiliriz. Burada kanlı kansız kurbanlar ve saçı kurbanlarından da bahsedilmiştir. Ardından insanların kurban edilip edilmemesinden bahsedilmiştir. Türk tarihinde özellikle Bahattin Ögel, Eberhard, Göktürk döneminde gelmeden önce insanların kurban edildiğine dair bir rivayetin olduğu söylenmektedir. Ama bundan önceki dönemlerde, bundan sonraki dönemlerde olmadığı anlatılmaktadır. Fuzuli Bayat'a göre ise kurban ifadesi devlet ve milletin bekasının garanti altına almak için yapılan bir ibadet olduğundan bahsedilmektedir. Kurban aynı zamanda samimi yaklaşma anlamı da atfedilebilir. Çünkü bayramda sadece bu Allah'a vermiş olduğumuz akdi yerine getirmenin yanında o dönemde dağıtılan, pay edilen etlerle birlikte insanlarla sosyalleşmeyi, milli değerleri sağlamayı da göz önünde bulundurmuştur. Yine şamanizmde kurban da Türklere gök ve gök varlıklara kurban sunarken kanlarının yere değip değmemesine dikkat çekilmiştir. Burada ondan bahsedilmiştir. Yine baş tacı olan bir kitabımız Dede Korkut'ta şu şekilde zikredilmektedir Dede Korkut'ta. Dede Korkut hikayelerinde kurban olarak attan aygır, deveden buğra, koyundan koç kesilirdi. Burada da kurban olduğundan bahsedilmektedir. Aynı zamanda İslam dininde kurbanı kimler keser şeklinde bir temel soru da vardır burada. Kurban İslamiyet'in önemli ibadetlerinden biridir. Bir kimsenin kurban kesmekle yükümlü olabilmesi için akıl bali, yani buluğ çağına ermiş olması, mukim ve zengin olması şartlarını sağlaması gerekmektedir. Bunlar olduğu müddetçe kurban onların hükümleri tarafından gerçekleştirilmektedir diyebiliriz. Aynı zamanda Mayalar, Aztekler, İnkalar, Romalılar, <coughs> Mısırlar, özellikle aristokrat sınıflar yine bu dönemlerde insanların kurban edildikleri de görülmektedir. Fenikeliler, bunların da insanları kurban ettiği söylenmektedir. Bu yazma eserlerde bahsederken 3 yazma eserin de yazarı, müellifi bulunmadığından bahsedilmektedir. Ama şu şekilde künyeleri verilmiştir. Ben buradan son olarak bahsedeceğim şey de temel olarak Hazreti kurbandan bahsederken Hazreti İbrahim'in Allah'ın akdini yerine getirdiğini, Hacer annemizin Hacer annemizin de desteklediğini, oğlunun da onu desteklediğini, bu akdi yerine getirmesini istedikleri için şu şekilde metinlerde geçmektedir. Hak Teala anlara ne cefalar eyledi, sonra yine lütufu ihsan eyledi. Çocukları olmadığı için Allah onlara tekrardan bir lütuf bağışladı şeklinde geçerler. Bir oğul bağışla lütfunda bana, sevdiğim kurban idem ben sana. Allah'a vermiş olduğu sözü tekrar İsmail Peygamber'in rüyasında görmesi anlatılmaktadır. Ata ana, ana söyle tapıdılar, Allah ile ahdini uttular şeklinde anlatılmaktadır. Yine rüyasında düş içinde çağırır Rabbül Celil, kanı ol ahdin nice oldu Halil şeklinde ahdini gerçekleştiği anlatılmaktadır. Bir Adem'de iki gönül kılmadın, iki şeyi sevmeye kail olmadın şeklinde de vurgular yapılmaktadır. Bu haftaki videomda bunları anlatmak istedim. İnşallah haftaya videomda görüşmek üzere. Sürçülisan eylediysem affola, sağlıklı günler dilerim.